on sekizinci yüzyıldayız. Krallar, prensler falan ben Tanrı'dan yetki aldım diye milleti yönetirken bir abi çıkıyor, adı Jean-Jacques Rousseau. Bu abi diyor ki, durun bir dakika, yöneteceksek bu işin bir adabı olmalı, bir kuralı olmalı. İşte o kural kitabının adı Toplum Sözleşmesi, The Social Contract. Bu kitap adeta bir devlet kurma rehberi, bir halkın yönetim kitabı ya da özgürlük diye diye nereye kadar diye kafa yorulan bir felsefe şöleni. Sanki bir kahvehanede oturmuş da yahu şu devlet işleri nasıl olmalı diye arkadaşınla sohbet ediyormuşsun gibi yazılmış bir kitap. Peki Rousseau bu toplum sözleşmesinde bize neler anlatıyor? Birinci kısım doğa durumu. Herkes özgürdü ama ortam biraz gergindi. Rousseau insanlık tarihinin en başına dönüyor ve diyor ki bir zamanlar herkes doğa durumu denen bir halde yaşardı. Herkes özgürdü. Canı ne isterse onu yapardı. Kimse kimseye karışmazdı. Kulağa hoş geliyor değil mi? Ama bir sorun var. Kimse kimseye karışmazsa kime güveneceğim? Malımı kimden koruyacağım? Kavga çıkarsa kim haklı? İşte bu belirsizlik ve güvenlik eksikliği yüzünden insanlar bir araya gelip bu durum böyle devam edemez diyorlar. İkinci kısım, toplum sözleşmesi. Gel bir anlaşma yapalım, rahat edelim. İnsanlar işte bu yüzden bir araya gelip bir toplum sözleşmesi yapıyorlar. Bu öyle yazılı imzalı bir sözleşme değil, daha çok zımni bir anlaşma. Diyorlar ki, herkes kendi kişisel özgürlüğünün bir kısmından vazgeçsin, karşılığında herkesin güvenliği ve iyiliği için bir genel irade oluşturalım. Yani bir kişinin özgürlüğü, başka birisinin özgürlüğünün başladığı yerde biter felsefesinin kökeni gibi. Herkes eşit bir şekilde bu sözleşmeye katılıyor ve herkesin iyiliği için alınan kararlara uyacağını taahhüt ediyor. Üçüncü kısım, genel irade. Herkes için en iyisi, herkesin kararı. Kitabın belki de en kilit kavramı bu. Genel irade. Yani general will. Bu öyle çoğunluğun dediği olsun demekten biraz daha karmaşık. Rousseau diyor ki, genel irade, bireylerin kendi bencil çıkarlarından sıyrılarak tüm toplumun ortak iyiliği için düşündükleri ve karar verdikleri şeydir. Yani yüz kişinin elli birinin dediği değil, yüz kişinin de gerçekten herkes için en iyi olanı düşündüğü zaman ortaya çıkan sonuçtur. Eğer bir karar gerçekten genel iradeyi yansıtıyorsa, ona itaat etmek özgürlüktür. Çünkü o karar aslında senin de gerçekten istediğin şeydir, eğer akıllı ve toplumcu düşünüyorsan. Hani demokrasilerde genel irade nasıl oluşur sorusunun felsefi cevabı bu. Dördüncü kısım, Egemenlik halkta. Rousseau, egemenliğin, yani en yüksek gücün kralda, soylularda ya da başka bir grupta değil, doğrudan halkta olduğunu savunuyor. Halk kendi kendini yönetir. Hatta bu egemenlik devredilemez, bölünemez. Yani bir kez seçtiğin temsilcilere hadi siz yönetin bizi deyip köşene çekilemezsin. Sürekli işin içinde olmalısın. Bu fikir Fransız devrimi gibi büyük olayların da felsefi temellerinden birini oluşturmuştur. Yani halk isterse olur fikrinin atası. Beşinci kısım, devletin rolü, özgürlüğümüzü koruyan bekçi. Peki devlet ne işe yarar? Rousseau'ya göre devlet bu toplum sözleşmesini uygulayan ve genel iradeyi hayata geçiren bir araçtır. Amacı insanların özgürlüğünü korumak ve herkesin ortak iyiliğini sağlamaktır. Eğer devlet bu amacından saparsa halkın ona karşı çıkma hakkı vardır. Hani devletin görevi bize hizmet etmek diyenler var ya, işte onların da ruh ikizi Rousseau'ymuş yani. Kısacası toplum sözleşmesi insanlığın özgürlük arayışını, devletin meşruiyetini ve halkın yönetimdeki rolünü sorgulayan zamanının çok ötesinde bir felsefe klasiği. Sana siyaset bilimine ve modern demokrasi anlayışına nasıl bakman gerektiğini anlatır. Okurken belki biraz kafan karışır ama bitirdiğinde benim de bu devlet işlerinde söz hakkım var diye daha bir gür sesle konuşabilirsin.